Anlaşılan benim çok konuşmamı istemiyorsunuz çünkü bayağı pankart var. Onları okusam yeter vallahi. Fıstık, çok güzelsin. Ekrem amca 8 yaşındayım. 8 kilometrenin 8 adım olmadığını biliyorum diye yazmış. Harikasın. Tubikser hadi Ekrem Başkan demiş bir kardeşim. Öpüyorum seni. Anneciğim yazmış. Özür diliyorum. Ellerinden öperim senin anne. Ellerinden öperim. Sağ ol.
Sen burada dur. Gel.
Biliyorum.
Kızım rahatsınız orada kal.
Kurban olurum. Sağ ol.
Sıkışırsın orada.
Evet. Biz bir yola çıktık mı geri adım atmayız diyor delikanlı. Anneciğim öpüyorum sizi. Başın dara düşerse dara Mesut Öksüz'ü ara demiş. Başkanıma mesaj. Harika. Mesut ile tam yol ileri. Mesut durma ilerle, Şahin Tepe gençlik seninle. Muhteşem. Tamam. Sevgili dostlarım, Ekrem Başkan Duk Serhate demiş. Öpüyorum seni. Duharete. Tamam. Tamam. Duharete. Öğreneceğiz o kadar. Hoş geldiniz demiş. Kurban olurum sana. Duharete demiş. Tamam. Biraz öğreniyoruz. Nasıl seslendireceğimi anlamaya çalışıyorum. 5,5 milyar yetmiyor iki gözümün çiçeğine. <laughs> Evet. Acıktım Eko Başkan, manda yoğurdu mu yesek? Kilosu 450 lira. Başkanım Şahintepe'ye gel, seninle Mesut olalım. Mesut Başkan, mesajlar on numara. Harika. Laf değil icraat, tamamlanan %87. Tamamlanıyor demiş altında. Harikasınız. Burada güzel olan şu. Bir kere <clears throat> bütün dostlarımız burada. Karaca Örenköy'üne de teşekkür ediyoruz. Şahintepe Veli Baba Cemevi'ne de, o güzel hanımefendilerine de, pırlanta gibi gözlerine de, yüreklerine de teşekkür ediyorum. Burada çok tabii değerli, evet, Ziya Gökalp Mahallesi imar mağdurları olarak mahallemize bekliyoruz. Onu arkadaşlarım not alsınlar detayını. Kim var aşağıda, hemen biri ilgilensin. Hemen birine haber verin.
Sevgili dostlarım, şimdi buranın güzel tarafı ne biliyor musunuz? Şuraya bir fotoğraf çektiğimizde elbette bir siyasi mitingdeyiz ama buraya baktığımızda kesinlikle her şey güzel olacak. Şuraya baktığımızda burada insanlar aileleriyle, çocuklar, gençler, pırlanta gibi kızlarımız, oğullarımız, hanımefendiler, beyefendiler toplanmış gelmiş. Dünyanın en büyük nimeti. Biz birbirimizle ailece konuşuyoruz. Biz birbirimizle konuşurken karşımızda bizi dinleyen insanlarımız var. Nezaketle konuşuyoruz. Bizim dilimizde ayrımcılık yok. Bizim dilimizde insanlarımızı hor görmek yok. Bizim dilimizde insanları oy veren vermeyen diye tasniflemek hiç yok. Hizmetlerimiz insanımız için ve bu hizmetlerimizi insanlarımıza verirken insanlarımızın ihtiyaçlarını sizlerden dinliyoruz. Sizler bize yol gösteriyorsunuz. Onun için bizim aramızdaki diyalog, bizim aramızdaki köprü çok değerli. Ben size şunu söyleyeyim. Yeni bir tarih yazıyoruz hep birlikte. İnsanlarımızla yeni bir tarih yazıyoruz. Bu tarihin içinde müthiş bir toplumsal ittifak var. Bu ittifakın içinde herkes var. Bütün siyasi görüşler, bütün siyasi partiler var. Bu yerel yönetim seçimi İstanbul'dan olağanüstü bir demokrasi meşalesi yakacak. Ve artık hiç kimse ben bu topluma, bu şehre, bu ülkeye tek başına hükmederim, ben ne dersem o olur diyemeyecek. Bütün o antidemokratik ruhu hep beraber tarihe gömeceğiz, tarihe gömeceğiz. Sevgili dostlarım, değerli hemşehrilerim, bakın son 6-7 yıldır bu memleketin en büyük sorunu yoksulluk. Peki bu ülkenin ekonomisi, bu ülkenin sorunları bu kadar ağır olur muydu? Bakın olmazdı. Ama bir kişi çıktı ne dedi? Ben ekonomistim dedi. Ben ekonomistim dedi.
Ekonominin kurallarını alt üst etti. Hatırlayın, hatırlayın. Suçu faize, sonucu enflasyona bağladı. Ve yeni bir kural yazmaya kalktı. Bu yazmaya çalıştığı kural hepimizin başına dert oldu. İşi bilmez ekonomi bakanlarını göreve getirdi. Liyakat aramadı. Aradığı şey şuydu: ben ne dersem onu yapsın. Oraya işi bilen biri gelse onun dediğini yapmayacaktı. Bakın, doğru insanlar ekonominin doğru kurallarını uygulamaya çalışıyorlar gücü yettiği oranda. Ama Merkez Bankası'nda, ama bakanlıkta. Ama o koyduğu bakanlar bizim paramızı alt üst etti. Cebimizdeki parayı pul etti. Yoksulumuzu daha yoksul etti. Orta kesim diye kimse kalmadı. Emeklileri aç açıkta bıraktı. Öyle değil mi? Sevgili dostlarım, bakın İstanbul'da biz keyfi sosyal yardımları bir anda, bakın bir anda 6 kat arttırmadık. Bir anda olmadı bunlar. İhtiyaçlar büyüdükçe biz de sosyal yardımları arttırmaya başladık. Çocuklarımıza verdiğimiz eğitim bursunu arttırdık. Hiç yokken gençlerimize burs verdik. Bu sene 100 bin öğrencimize verdik. 100 bin. 7500'er lira verdik. İnşallah önümüzdeki eğitim döneminde bir öğrenciye 15'er bin liradan 100 bin gencimize yine burs vereceğiz. Sevgili dostlar, sevgili dostlar,
Bir sorsana. Kaç dakika sürecek?
bakın, sadece Başakşehir'de düzenli nakit desteği alan vatandaşımızın sayısı 18 binin üzerinde. Düzenli nakdi destek alan. Yine özellikle gıda hijyen paketi desteği alan ailelerimizin sayısı 25 bine ulaştı. Sevgili hemşehrilerim, yine sadece Başakşehir'de 7 bin çocuğumuza 666 bin litre süt dağıttık, süt. Süt dağıttık.
Bunları daha da arttıracağız. Daha da arttıracağız. Yeni sosyal yardım paketimiz daha da büyüyecek. Mesela biz emeklilerimize 10 bin lira pazar desteği vereceğiz. 10 bin lira pazar desteği vereceğiz. Milletin çektiği sıkıntıyı görüyoruz. Yine emeklilerimize şayet eğer kentsel dönüşüme girmişse tam 9 bin lira kira desteği vereceğiz. 9 bin lira kira desteği. Bakın, sosyal belediyecilikte, sosyal yardımda her türlü sizlerin yanında olmaya devam ediyoruz. Değerli dostlarım, bakın sosyal yardımları anlatmak insanın hoşuna gitmiyor. Bunlar sizin hakkınız. İnsanlarımız yokluk çekiyorsa biz insanlarımızın yanında olmak zorundayız. Bu devletin kuralı, devletin bunu yapmak zorunda ve yapmaya da devam edeceğiz. Arttırmaya da devam edeceğiz. Ama temel mesele ne biliyor musunuz? Bu memleketin yoksulluk sorununu tarihe gömmek. Ama bunlar yapamayacak. Bakın niye yapamayacaklar biliyor musunuz? Bunların tek derdi koltuğu korumak. Bunların tek derdi koltuğu ve makamın sahibi olmak. Onlar kendilerini makamın sahibi zannediyorlar. Koltuğun sahibi zannediyorlar. Mesela onlar şimdi olmazsa olmaz İstanbul'u kazanacaklar. Sanki İstanbul'u tapu edecekler. Sanki İstanbul'u mülk edecekler. Bakın, ekonomiyi düzeltmesi gerekenler, hukuku düzeltmesi gerekenler, sağlık sorunlarını bu ülkenin çözmesi gerekenler Ankara.